Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabarma garantili, yumuşacık, çok güzel bir pandispanya tarifim var. Pandispanya için ilk önce kuru malzemeleri eleyerek işleme başlıyorum. iki su bardağı un, bir su bardağı nişasta, iki paket kabartma tozu ve iki paket de vanilya. E, kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardağı. Bunları eleyip bir kenara alıyorum. E, yine hamuru yaparken tekrar eleyerek ekleyeceğim. E, mutlaka pandispanya yaparken ununuzu en az iki kere eleyin. Ben pandispanyamı on tane yumurtayla hazırladım. E, bu verdiğim ölçüler yirmi altı ya da yirmi sekiz santimlik kalıp için e, idealdir. Ama ben daha küçük bir pasta yapmak istiyorum derseniz e, bütün malzemeleri yarıya indirerek e, daha küçük bir kalıpta on sekiz yirmi santimlik bir kalıpta da hazırlayabilirsiniz. E, yumurta beyazlarımı ve sarılarımı ayrı ayrı kaplara bu şekilde ayırdım. E, çok dikkat edin. E, beyazın içerisine hiçbir sarı karışmaması gerekiyor. Eğer bir damla bile sarı karışırsa yumurta beyazlarınız köpürmez. Yumurta beyazlarını bir süre çırptım. Böyle hafifçe e, köpürmeye başladığında da e, bir yemek kaşığı limon suyu ilave ettim içerisine. Bu arada yumurtalarınız mutlaka oda sıcaklığında olsun. Soğuk yumurta kullanmayın. Ve bir su bardağı da şeker ekledim. Bunları böyle krem şanti kıvamına gelene kadar, iyice yoğunlaşana kadar güzelce çırptım. Bakın kıvam bu şekilde olması gerekiyor. Yumurta beyazlarını bir kenara aldım. Şimdi sarılara çırpmaya başlayacağım. Yumurta sarılarımın içerisine bir su bardağı şeker ilave ettim. Ve bir çay bardağı sıcak suyu böyle yavaş yavaş ekleyerek çırpmaya devam ettim. Yum-, yumurtaların içerisine sıcak suyu birden dökmeyin. Ee, benim yaptığım gibi yavaş yavaş ilave edip çırpın. Hepsini birden dökerseniz yumurtalar pişebilir çünkü. Sabırla böyle üç dört dakika çırpın. Ee, böyle iyice köpük köpük olup rengi açılıp böyle hafifçe de koyulaşması gerekiyor. Bakın bu kıvama geldiyse artık tamamdır. Şimdi mikseri bir kenara bırakıp artık spatula ile devam edeceğiz. Şimdi yumurta sarılarının içerisine böyle birkaç kaşık kadar yumurta beyazı ilave ettim ve alttan üste doğru köpüğünü söndürmeden karıştırdım. E, bu ilk başta elediğimiz e, kuru malzemeler vardı. Un, nişasta ve kabartma tozu. Bunları da yine tekrar eleyerek böyle yavaş yavaş parça parça e, karışıma ekliyorum. E, mutlaka alttan üste doğru karıştırın, köpüğünü söndürmeyin ve unun hepsini birden elemeyin. E, parça parça yapın dediğim gibi. Hepsini birden elerseniz karıştırmakta zorluk çekersiniz ve köpüğü sönebilir. Bakın bütün malzemeyi karıştırdım. Unu iyice karıştıktan sonra e, bu sefer de yumurta beyazlarını yine parça parça üç dört seferde ekleyerek alttan üste doğru onu da güzelce yediriyorum harca.
Bakın kıvamı ne kadar güzel oldu ve hiç köpüğü sönmedi. Bu çok önemli. Eğer köpüğünü söndürürseniz pandispanyanız kabarmaz. Ben yirmi altı santimlik kelepçeli kalıp kullandım. Kalıbımın dibine yağlı kağıdı koyup kelepçesini kapattım. E, bu ilk başta çırpmış olduğum yumurta beyazlarından böyle birkaç çay kaşığı ayırmıştım. E, kelepçeli kalıbımın etrafını ondan sürüp yine yüksek bir şekilde kestiğim yağlı kağıdı e, kalıbımın içerisine yerleştirdim. Bu yumurta beyazları yağlı kağıdın kaymasını engelliyor, e, sabitliyor, daha düzgün oluyor. E, ve mutlaka böyle yüksek bir yağlı kağıt ayarlayın. Çünkü pandispanya bayağı kabarıyor. E, bu yağlı kağıt sayesinde e, daha düzgün kabarıyor ve taşmasını engelliyor yağlı kağıt. Kek harcımı kalıbıma boşalttım ve masaya böyle birkaç kere vurarak e, içinde olan fazla hava kabarcıklarını çıkarttım. Daha sonra da önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına sürdüm. E, benim pandispanyam yaklaşık elli elli beş dakika civarında pişti. Ama fırınınıza göre farklılık gösterebilir bu pişme süresi. E, bir kırk beş elli dakikadan sonra kürdan, e, kürdanla bir kontrol edin. Eğer kürdanınız temiz çıkıyorsa pandispanyanız pişmiş demektir. Ee, eğer ıslaklık varsa bir süre daha pişmeye bırakın. Pandispanyamı e, fırından çıkartmadan ızgaraya ters çevirerek e, o şekilde soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra da kalıptan çıkarttım. Benim fırınımın bir tarafı biraz fazla kızartıyor. E, pandispanya olduğu için fırından açıp da hani çeviremedim. E, bu yüzden kenarı biraz fazla kızarık. Kocaman bir pandispanya oldu. E, bu on beş kişilik bir pasta hazırlayabilirsiniz bu pandispanyayla. E, ama dediğim gibi daha az yapmak isterseniz de yarım ölçü olarak hazırlayabilirsiniz yine. Ben bıçakla dört eşit parçaya ayırdım. E, ama eğer bu kesme teli e, varsa elinizde beş parçaya falan da bölebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yumuşacık sünger gibi e, çok lezzetli bir pandispanya oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah dener sizler de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.